Evet, kullanılacak defterler belli zaten. Evet, ticaret sicil tasdiknamesini söyledik. Eğer defterlerde yer varsa bu defterleri 2014 senesinde de kullanacaksak 2014 Ocak ayı sonuna kadar devam tasdikini, evet ben bu defterde devam edeceğim diye yaptırmamız halinde o aynı deftere devam etmemiz mümkün. Tabii eğer genel kurulları yetiştiremediysek eğer yapmak zorundayız yıl içerisinde. Biliyorsunuz 3. ayın sonuna kadar yapılır. Kanunun emreden hükmü bu. Yani yıllık yönetim faaliyet raporu Şubat ayı sonuna kadar hazırlanır. Genel kurullarda ne zaman yapılır? 3. ayın faaliyet yılı bitiminin 3. ayının sonuna kadar yapılır. Yani Mart sonuna kadar da anonim ve limite şirketler genel kurullarını tamamladılar. 2012 yılına ait genel kurullarını tamamladılar. Eğer bir aksilik oldu da tamamlanamadıysa eğer bunlar tamamlanması gerekiyor. Şimdi burada mesela yetki dolar. Mesela müdür tayin etmişizdir. Daha doğrusu yönetim kurulu seçmişizdir. Yönetim kurulunun yetkisi dolmuştur. Bu arada herhangi bir tasarruf yapması söz konusu olduğunda işletmenin, yani bir tapu alacak, bir gayrimenkul satın alacak, mesela yetki belgesi alamaz. Niye? Yönetim kurulunun yetkisi bitmiş. Siz de farkında değilsinizdir. Bunların hepsinin yıl sonunda şöyle bir gözden geçirilmesi gerekiyor.
Süre de var. Süre de var orada. Şirketin süresi de çok önemli.
Tabii şirketin süresi de bitmiş olabilir. Mesela limite şirketlerde 20 yıl süre koyuyorduk. 20 yıl çok gibi geliyordu ama başımıza geldi.
Geldi geldi.
Benzeri geldi başımıza.
Yaşlı olduğumuz da çıkıyor ortaya değil mi?
Evet. <laughs> Evet. Evet. Eğer firma tarafından üçüncü kişilere vekaletname verildiyse bunları gözden geçirmek gerekiyor. Eğer o vekilin işlevi tamamlandıysa o vekaletnameleri feshetmek gerekiyor. Eğer süresiz verdiysek veya süreli verdiysek süreyi uzatma adına onları bir gözden geçirmek gerekiyor. Eğer defterleri, ha bir de kapanış onayı var. YM defterinin kapanış onayı Haziran sonuna yasalaştı bu. Ancak Yönetim Kurulu Karar Defteri, Müdürler Kurulu Karar Defteri'nin kapanış tasdiki Ocak ayının sonuna kadardır.
Anonim şirketlerde. Limite şirkette yok.
Limite şirkette Müdürler Kurulu defteri. Bakın, kıyasen uygulanır. Anonim şirket hükümleri limite şirkete kıyasen uygulanır.
Şeyde
Dolayısıyla Yönetim kurulu karar defterinin kapanış onayı Ocak ayının sonuna kadardır. Kanun koyucu bu süre biliyorsunuz ikisinin de bunların süresi Mart ayının sonuna kadardı. YM defterini Haziran'a uzattı ama karar defterini Ocak ayının sonuna çekti. Çünkü karar defterinde alınan kararlar çok önemlidir. Yönetim kurulunun kararlarına ne kadar önem verdiği kanun koyucunun burada ortaya çıkıyor. Yani yönetim kurulu zamanında kararlarını alsın ve karar defterine de onları yazsın. Altına da imzasını atsın. Ki 31 Ocak'tan sonra geriye dönük karar alamasın. Şimdi evvelden neydi bizim karar defterlerimizde? Böyle salkım saçak, hatta karar defterini pek bulamazdık da. Yani lazım olduğu zaman bir yere alınmıştır, 3-5 yaprak boş bırakılmıştır, oraya toplu iğneyle arkadaşımız tutuşturmuştur veya yapıştırmıştır, noter bunu tasdik et falan gibi. Bu tabii bunların hepsi delil olacak şeyler. Yani bir şeyin delil olması için güvenilir olması lazım. O eski hali güvenilir değildi. Dolayısıyla güvenilir olması için kanun koyucunun aldığı bir tedbirdir bu. Ocak ayının sonuna kadar karar defteri kapanış tasdiki yapılacağına göre şimdiden yöneticileri ikaz etmek lazım ki Ocak ayının sonuna kadar bu yıl için almaları gereken kararlar varsa karar defterini onlar alsınlar. Yani Ocak ayından sonra artık geriye dönük karar alma imkanı yok. Mesela bu şeyde olurdu. Anonim şirketlerde biliyorsunuz hisse senedi yerine ilmuhaber çıkarılır. Bu ilmuhaber bir yönetim kurulu kararıyla çıkarılır. İlmuhaberin tesliminden itibaren o hisse senedinin teslimi anlamındadır. Yani iktisap tarihi anlamındadır. Biliyorsunuz anonim şirketlerde anonim şirket hissesi 2 yıl üzerinde bulundurulursa, 2 yıldan sonra satılırsa herhangi bir değer artış kazancına tabi değildir. Hisse senedi bastırmak zorunda değildir. Firmalar ilmuhaberle bu işler yürütülüyor. İlmuhaberin de tarihi, o teslim tarihi 2 yıl üzerinden geçmeli ki o istisnadan yararlanabilsin. Geriye dönük kararlar alınıyordu, bunlar yapılıyordu. Artık o imkan ortadan kalkmış durumdadır. Ne zamandan beri? Mart ayının sonunda tasdik ettirdik 2012 ile ilgili olarak. Artık 2012-2013 Mart ayından önceye karar almak, geriye dönük karar aldım gibi göstermek mümkün olamayacak demektir.
Evet, dürüst resim ilkesini bahsettik. Şimdi bir yasal düzenleme oldu. Geçen sene Aralık ayı içerisinde 6361 sayılı kanunla bu factoring leasing kanunu, eski kanun yürürlükten kaldırıldı, yeni kanun bu düzenlemeye yeni kanun yapıldı. Factoring, leasing ve finans şirketleriyle ilgili yeni bir kanun yapıldı. Eski kanun kaldırıldı. Şimdi bunu neden önemsiyoruz? 2 Ağustos 2013'te yayınlanarak yürürlüğe giren bir torba kanun var. 6495 sayılı torba kanun. Burada da bu kanunla ilgili gerek kurumlar vergisi istisnası, gerekse katma değer vergisi istisnası düzenlendi. Bu sat geri kirala. Şimdi leasingi nasıl yapıyordu evvelden insanlar? Bir bina alacağım, buluyorduk mal sahibini. Mal sahibine diyorduk ki ben leasing kredisiyle bunu alacağım. Leasing bir finansman aracıdır. Yani banka kredisi gibi leasing kredisi kullanarak alacağım. Dolayısıyla leasing şirketine müracaat ediyorduk. Diyorduk ki ben filanca yerdeki binayı satın alacağım. O binanın sahibiyle leasing şirketi üçümüz bir araya geliyorduk. Fiyatı tespit ediyorduk ve o bina sahibi binasını leasing şirketine satıyor idi. Leasing şirketi de bize kiralıyor idi. 4 yıl sonra kiramızı zamanında ödediğimiz takdirde taksitleri 4 yıl sonra da bize tapusunu devretmek üzere bir sözleşmedir o. Biliyorsunuz leasing ile ilgili bir düzenleme de 4842 sayılı yasada yapılmıştı 2013 senesinde. 2003 senesinde 1 Temmuz 2003'ten sonraki yapılan leasing sözleşmelerinde biz ne yapar olduk? Ondan evvel leasingden gelen faturayı direkt finansman gideri olarak yazıyor idik. Ama 1 Temmuz 2003'ten sonra yapılan düzenlemede artık leasing sözleşmesini muhasebeleştiriyoruz. Çünkü o sözleşmede diyelim ki 1 milyon liralık bir mal aldık. Bunun üzerine 4 yılda 400 bin lirada faiz yükü geldi. 1 milyon 400 bin liralık bir ödeme planı yapıyordu leasing şirketi. Bu ödeme planında ana para 1 milyon. İşte faizler 400 bin toplamı, toplam borçlar 1 milyon 400 bin olarak biz bunu muhasebeleştiriyorduk. Ana para mal bedeli idi. Onu ne yapıyorduk? 265 nolu maddi olmayan duran varlıklar hesabında aktifleştiriyorduk ve amortismana tabi tutuyorduk. 268'e de amortismanı yazmak suretiyle. Sonra 4 yıl dolduğunda Ha bize her ayda bir fatura geliyor idi. Halen de böyledir. Fatura geliyordu. Faturada diyelim ki 80 bin liralık bir fatura geldi. Faturanın tarihinde denk gelen ödeme planındaki taksite bakıyorduk. O taksitte bunun ne kadarı ana para, ne kadarı faiz, onun ayrıştırmasını yapıyor idik. Faizi biliyorsunuz 301, 401, 302, 402 hesaplarla ilişkilendirerek, ana parayı da ana borca ilişkilendirerek muhasebe kaydını yapıyor idik. 4 yılda olduğunda leasing şirketi tapuyu bize devrettiğinde bize sembolik bir bedelle bir fatura kesiyordu. 10 lira, 20 lira neyse. O fatura düzenlemek zorundadır. Esas olan biz zaten o faturayla 265 nolu maddi olmayan duran varlıklar hesabından onu ne yapıyorduk? Aynı rakamları bina aldıysak 252 nolu hesaba aktarıyorduk. Amortismanı 268'den 257'ye aktarıyor idik. Makine tesis aldıysak 265'ten 253 hesaba, amortismanı da 268'den 257 hesaba aktararak işlemi tamamlıyor idik. Böyleydi şimdiye kadar. Bu 2012 aralığında yapılan bu yeni finansman kanunu diyelim, yani leasing, factoring ve finansman şirketlerini düzenleyen kanun ki BDDK onun izleyicisi, Banka Düzenleme Denetleme Kurulu. Bu yeni kanunla eski kanun yürürlükten kalktı. Gene aynı leasing sistemi yapılabilir, ona engel bir durum yok. Kanunda aynı düzenleme var. Ancak bir de şu imkan getirildi. Sat, geri kirala. Bu ne anlamdadır? Benim bir fabrika binam var. Ama binaya yakında borç var. Binanın bedeline yakında borç var. Ama binanın bedeli 100 bin lira görülüyor aktifte. Zamanında edinmişiz, aktifleştirmişiz. Bugün bakıyoruz 10 milyon lira. Bankaya borç var 7 milyon lira. Gidiyoruz leasing şirketine, diyoruz ki benim binam 10 milyon lira, bunu al, satın al. Bana 10 milyon lirayı ver. 4 yıldan az olmamak üzere, 4 yıl, 6 yıl, neyse sözde leasing anlaşmasını yapıyoruz. Ama benim borcum bittiğinde binayı bana geri vereceksin.
Sat geri kirala budur. Tabii kiralar ödenmezse bilmem ne vesaire vesaire de o leasing şirketinde kalıyor. O tarafı başka. Bu şartlar normal gittiği takdirde borcunu da ödediği zaman bu bina aynı şekilde bütün muhasebe işlemleri demin tarif ettiğim gibi yapılıyor. Ve leasing şirketi bize onu tekrar fatura ediyor, gidiyor tapuyu tekrar bize devrediyor. Bu şekilde firmalar halihazırdaki finansman sıkıntılarında aşıyorlar kendi mallarıyla. Çünkü bankalar biliyorsunuz aktifte 100 bin lira görüldüğü için ona itibar etmiyor. Ama bugünkü değeri 10 milyon lira, gerçekte de 10 milyon lira. Çünkü bunun araştırması yapılıyor, gayrimenkul değerleme şirketlerine değerlendiriliyor. Leasing şirketinin kendi değerleme şirketi değerliyor. İşte o ekspertiz raporu dediğimiz şey. Bu 10 milyonun doğruluğuna kanaat getiriyor ve 10 milyonu firmaya veriyor. O firma hem finansman rahatlığına kavuşuyor ve banka faizinden kurtuluyor bir kere. O 7 milyonlar dünyanın parasını ödüyor. Şimdi tabii o da işler acısı bir durum. Şirketlerimiz kıt kaynakla çalıştığı için mali güçleri zayıf. İşte o cari oran dediğimiz, yani dönem varlıkların kısa vadeli borçları karşılama oranı zayıf. 2 olması lazım. Dönem varlıkların kısa vadeli borçları oranının 2 olması lazım. Ki borcu rahat çevirebilsin.